Bugün Budapeşte Majör'ün ve yılın son pick'emini inceliyoruz arkadaşlar. Elimizde gene bir sürü influencer, YouTuber, yayıncı, e-sporcu, sunucu, e-spor koçu, elimizden kim gelirse gene var. Bugün pick'em analizi yapıyoruz, biliyorsunuz ki çok da sevdiğim bir seri kendisi. Benim kendi pick'emlerimi bilmiyorsanız da kendi pick'emlerimi hızlı bir şekilde sizlere göstereyim arkadaşlar. Ondan sonra kendi oyunumuza atlayalım. Benim pick'emlerim tam tamına bu şekildeydi. Şimdi geldiğim zaman burada Pimp Maui Snake'ten başlayabiliriz bu sıradan. Bu sefer kameramı tuttum çünkü çok fazla oyuncu bulamadım aslında diğer seriler kadar. Ama sistemimiz aynı. Fırçamızı alıyoruz. Yeşil benim için güzel bir pick'em. Sarı riskli ama olabilir. Kırmızı ise ben olacağını inanmıyorum kardeşim dediğim pick'emlerimizden. Burada Pimp'ten bir Falcon sevdası gelmiş. İlginç bir şekilde ben burada kötü bulmuyorum. Falcons'un kazanabileceğine inanıyorum. Zaten fark etmiş olduğunuz üzere büyük bir çoğunluk Furia diyor. Ve durumda böyle olunca aslında birazcık farklı seçeneklerin realistik olduğunu söyleyebileceğim. Ve üç aşağı beş yukarı buradaki neredeyse her seçenek hepimize fazlasıyla realistik gelecektir. Burada benim ilgincime gelen tek <laughs> tercih MOUZ'un şampiyon olması olmuş. Geri kalan hepsi oldukça bana mantıklı gelen seçenekler aslında düşününce. Durumu böyle olunca bakalım neler olacak. Ama ben şahsen Pimp'inkisinin realistik olduğunu düşünüyorum ve buradan şahsen yeşilimi vereceğim. Burada Maui Snake var. Gene zaten benim pick'emimle birebir aynısı. Sadece burada Team Spirit yerine Falcons çıkar diye koymuş ki saygı da duyduğumuz bir nokta bence. Havka gene burada e, yüksek oranda Falcons'un kazanacağını söylemiş. Onun dışında pick'emlerin birebir aynı. Stiko'da da durum, Tek Girl'de de durum, Travis'te de durum, Darth Mike'da da durum, Elfish Guy'da da durum tamamen aynı. Şu ana kadar zaten FaZe'in kazanma ihtimali çok fazla insanlar vermedi. Verenler elbette var. Ama genellikle bir MOUZ, Vitality, Furia renklerini çok fazla görüyorum. Team Spirit'in ben daha fazla favorisi olur diye düşünüyordum. Düşündüğümden daha az Team Spirit favorisi varmış. Bu da bana birazcık ilginç geldi. Ama burada Ted var. İlk FaZe seçip Falcons'u şampiyon yapanlardan bir tanesi. Burada FaZe koyduğu için doğal olarak bir risk koyacağım. Zaten finalde Falcons'un kazanması da bir risk. Ama Pimp'e burada yeşil vermiştik. O yüzden birazcık farklılık olsun. Ted'e burada sarı vereceğim ki gene güzel bir pick'em bence bu arada. Burada Vince var. Vince birazcık daha e, beklenmedik tarafları yapmış. Özellikle Team Spirit çıkarak, FaZe çıkartarak. Ama düşündüğün zaman realistik olabilir mi? Olabilir ama şöyle de bir istatistik varmış. Falcons'la Team Spirit karşı karşıya oynadığı oyunların hiçbirisinde Falcons yenme, e, Falcons yenmiş hepsinde. Team Spirit hiç, hiçbir zaman yenememiş. Öyle bir oran var. Öyle bir oran orantı var. Doğrudur yanlıştır bilmiyorum ama böyle bir oran mevcut. O yüzden burada FaZe koyduğu için ben gene Vince'e burada aslında e, sarı vermek istiyorum.
Ama onun dışında buradaki Gaules, Alfonsina olsun bana oldukça ideal pick'emler gibi geldi. Sonuçta Furia'ya şampiyon koymuş. Burada MOUZ var. Hani bir tane riskli pick yapmak bence yeşilden çıkartmaması gerekiyor. Orada FaZe koymuş ama MOUZ koymuş. Ama hem Spirit Falcons'ta tek bir takım hem de MOUZ FaZe'de tek bir takım koyulması bana birazcık ilginç geliyor. O yüzden de şahsen burada yeşili bence hak ediyorlar. Vince o yüzden ben de sarı geldi ama bence şu ana kadar gördüğümüz her pick'em güzel mi? Her pick'em güzel. Ve işin sonucu birazcık da şansa bakacak. Dürüst olmamı isterseniz. Yeteri kadar şansınız varsa, yeteri kadar şanslı olabilecekseniz kazanabileceksiniz. Burada Auni var. Auni Vitality kazanır demiş. Bunu özellikle iki yeşil veriyorum. Sebebini sorabilirsiniz niye iki yeşil verdiğimi. Benim arkadaşlar biliyorsunuz ki rastgele tuşum full çekiyor. Şu an kadar hala da aşama bir, aşama iki, aşama üçü yeniledi. Aşama dörtte yani playoff'lar içerisinde rastgele tuşu olmadığı için zar çevirdik. Ve zar geldi, dedi ki Vitality kazanacak. Ben nedense inanıyorum ki Vitality kazanacak. Çünkü bende öyle bir cenabetlik var. Bende öyle bir şanssızlık var. Böyle durumlarda genellikle rastgele bastığım şey her zaman kazandırıyor. Auni hatta böyle hani bol bol tik olsun Auni'de. Baba Vitality'ye sen inanmışsın. Benim zar da inanıyor. Olacak. Olacak. Öyle öyle bir hayat bu. Hades var burada, profesyonel oyuncu. Team Spirit'i şampiyon koymuş. Ben çok realistik gördüğüm bir durum değil. Karşısında Falcons var, Vitality var. Finalde Furia'sı veyahut MOUZ'u, belki Navi'si bile olabilir. Ama burada fark etmiyorum. Biliyor musunuz bilmiyorum. Kimse Navi'yi koymamış. Burada upuzun bir listemiz var. Burada bu listemizin içerisinden kimse Navi'yi koymamış. Olur da Navi Fury'yi yenerse asıl o zaman zaten yüz iki yüz tane elmas olabilecekti. Asıl o zaman bir iki tane elmasa düşeceğiz. Yemin ederim ki Navi yenip dünyanın en komik şeyini yapmaya hazır olabilir. Yani harbiden buna hazır olabilir. Hiç kimse Navi'yi düşünmüyor. Hani yarı finalde bile düşünmüyor. Çeyrek finalde direkt eğlenecekler gibi geliyor. Belli olur mu? Ya öyle de bir takım ki Navi. Wonderful'un Mirage dört versus bir clutch'ını gördükten sonra da her şey olabilir. Virtus Pro'da oynamış Norb var. Norbi var. Burada bakalım Norbi'nin pick'emlerine bana oldukça okey geldi. Ben gene burada MOUZ koyduğu için yeşil vereceğim. Çünkü tek bir tane risk almış. Spirit Falcons'u risk almış sadece. Bence MOUZ buranın galibi. Garmor var. Bence Garmor'un de yeşil olabilir kolaylıkla. Sadece burada ilgincimi çeken şey e, final Spirit oynar demiş. O yüzden de sarı artı yeşil atacağım. Bence imkansız değil. Ben de kendim Team Spirit koydum ama ben çok umursamadım. Şahsen Furia'nın da, MOUZ'un da, Vitality'nin de yeneceğini bildiğim için bir tane bilmesem ne olur. Birazcık wild card olsun. E, şans esas olsun mantığında bir tane koymuştum. Devam etmemiz gerekirse burada Lionhearts var. Lionhearts gene burada finali Vitality Furia yapmış benimkisi gibi. Ben şahsen benden yeşil gider. Droylon var. Droylon'un finali ve şampiyonu MOUZ. Özellikle kendisine bence şöyle bir sarı bir şey alabiliriz.
Yuvarla alabiliriz ve yeşil bir tane tik atabiliriz. İmkansız mı? Değil. MOUZ olur da majör kazanabilecekse bence zor bir durum kendileri için. Ama yani braketleri, alt braket özellikle Furia, Navi, MOUZ ve FaZe'in olduğu braket bence üst brakete göre çok daha kolay. Ve buradan sürpriz bir takım finale çıkması beni hiç ama hiç şaşırtmaz. Majör finallerinde sürprizler görüyoruz. Daha önceden ENCE, Avangar, Gamer Legion bu tarz takımların bir anda hiç beklenmedik durumlarda finallere, yarı finallere çıktığını gördük. Durumda böyle olunca MOUZ niye çıkamasın, Navi niye çıkamasın dedirtmiyor değil zaten. Burada C S Tactics var. Bence oldukça ideal, normal ve hani şunu söyleyeyim pick'emlerde arkadaşlar. İster inan ister inanmayın. Bence Nart'ınkisi de güzel. Ben gene yeşil vereceğim Nart'ınkisine de. Bir pick'emi birden fazla kişi yapıyorsa orada işte bir problem vardır. Ben nedense sadece pick'emlerde Furia bu kadar belli ki kazanacağı. Hani sanki böyle Falcons'muş, Vitality'miş, Spirit'miş, MOUZ'muş, Navi'ymiş. Furia'nın haricinde bir takım kazanacağına inanmaya başladım. Artık pick'emlerim de o kadar kötü gidiyor ki, o kadar moralsizim ki pick'em konusunda da. Hani inanın ne diyeceğimi, ne yapacağımı bilmiyorum. Burada yayıncı olan Arrow var. Bence oldukça ideal olmuş gene. Burada tam tamına ideal de diyemeyeceğim. Şimdi FaZe'i gördüm, bir de Team Spirit'i finalde gördüm. Birazcık daha dikkatli bakınca benden sarı çıkar. Yani bence buradaki MongolZ'u gelip finale taşımadıkları sürece kırmızı tik almak zaten imkansız ama <laughs> gene de sarıyı alabiliyor. Onun dışında burada Skins Monkey var. Skins Monkey'de görmüş olduğunuz üzere global trading dünyasındaki en güvenilir takaslarından bir tanesi. Takas yapıyorsunuz. Sistem çok basit. İstemediğiniz skinleri koyuyorsunuz. İstediğiniz skinlere sahip oluyorsunuz aslında. LEGOCAN kodunu kullanarak ilk takasınıza beş dolara varan bir bonus. Bununla da birlikte kalmadan gene LEGOCAN kodunu kullanarak yüzde otuz yerine otuz beşe varan bir yükleme bonusuna sahip olabiliyorsunuz. Kullanabilirsiniz. Hem açıklamada hem de sabitlenmiş yorumlarda mevcut. Videoda sponsor oldukları için teşekkür ederim. Şimdi sonlara doğru geliyoruz. Yine burada Virtus Pro'da oynayan ve yüksek ihtimalle O G'de oynaması kesinleşmiş olan bir Flamus var. Ki kendisini çok severim, çok döverim. Bence çok da kaliteli bir oyuncu. Burada bence Flamus'un kendi aldığı riskler var. Hem FaZe hem Spirit olarak. O yüzden Flamus'a sarı vereceğim. Öte yandan burada on piksel Madrilla var. Burada on piksel baya baya risk almış. Team Spirit'i finale taşıyıp gene FaZe'i yarıya kadar taşımış. Fakat Kojo Mojo denilen bir eleman var. Tamam mı? Kojo Mojo şu ana kadar Stage bir, Stage iki, Stage üç hepsini bildi. Hepsini bildi ya. Bu eleman elmasa giden nadir yayıncılardan, nadir içerik üreticilerinden, nadir insanlardan bir tanesi diyelim. Pick'em videosu yapıp. Durumda böyle olunca Kojo Mojo gelir elmas yapabilir mi diye de baktığımız zaman ilgimizi çeken noktalar ne? Falcons finali. Falcons Team Spirit yenmiş. Falcons'la Furia final oynuyor ve Furia de burada kazanıyor. Kojo Mojo elmas yapar mı bilmem etmem. Ama gelip üç stage'in üçünü de bilmiş bir adama gelip ben burada sarı çizgi, kırmızı çizgi falan filan çekemem birader yani. Yeşil.
Ama bu adam üç stage'in üçünü de bilmiş. Diğer yerden de gene Skins Monkey var. Burada görüyorsunuz. Yetkili bir abi kendisi. Hem açıklamada hem de sabitlenmiş kısımlarda. Austin var. Yanlış bilmiyorsam da Austin'e benimle aynı cenabetliği paylaşıp üç stage'in üçünü de bilmeyen tayfadan. Öte yandan Austin'de birebir koca Mojo'yla <laughs> aynı yapmış. Yani ya Austin'de ben de bu stage'den altınla ayrılacağız ya da koca Mojo bir daha elmas jetonu <laughs> göremeyecek. Bakalım. Ya bakalım, <laughs> ilginç. Hani bir yerde üçte üç bilen bir adam, diğer yerde üçte sıfır bilen bir adam var. Ama dediğim gibi yanlış hatırlamıyorsam ama nedense Austin'in ya da McMate'in bu ikisinden bir tanesini sıfır üç çektiğini hatırlıyorum. O yüzden de aklımda birazcık kalmış. Sonra thumbnail'da da görmüşsünüzdür bu muazzam Furious'ı. Muazzam bir adam ya. Türk kardeşim Kebap Meister gelmiş, demiş ki Team Spirit finale, Team Spirit şampiyon. Donk seviyor herhalde. Donk seviyor herhalde. Ne, ne diyelim, Donk seviyor herhalde. Neyse. Umarım ki video hoşunuza gitmiştir. Bu sefer çok fazla bulamadım. Mesela Simple'ın ikisi de vardı. Simple finali sanırsam Falcons'la Furia'yı çıkarmıştı. Ama kim kazanır emin olamadım tarzında Telegram'dan bir mesaj yazmış. Bazı şeylerde net emin olmadığı için de ben de özel olarak koymadım. Bir de bazıları e, yayınlamadı hala da. Bilmiyorsanız arkadaşlar yarın oynanılacak. Perşembe günü yani. Perşembe günü maçlar oynanılacak. Saat kaçta tam bilmiyorum ama pikemlerinizi yapmadıysanız yapın. Çok da geciktirmeyin. İzlediğiniz için teşekkürler. Bugün benden bu kadar. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.